<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugün size aracın kaputu, bagajı ve gördüğünüz gibi aracın iç aksamını anlatacağım. Bunlar artık standarttır. Araca binmeden önce komisyon direktmen size kaputu açtırır, bagajı açtırır. Araca bindikten sonra da dilerse hepsini, dilerse de birkaç tanesinden bu gördüğünüz aksamlardan herhangi birisini size birkaç taneyi sorabilir. Normalde sınav yönetmeliğine göre kaput, bagaj ve aracın iç aksamından sorumlusunuz. Bunların toplamından 5 tane eğer bilemezsiniz, dilerse komisyon hiç sizi araca dahi bindirmeden sınavı sonlandırma hakkına sahiptir. Onun için arkadaşlar bunlara azami dikkat göstereceğiz. Hemen başlıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sağda bir gösterge var. 0'dan 230'a kadar. Yani hız göstergesi bu. Demek ki bu aracın 230 kilometre bir hız gücü var. Arkadaşlar şurada bir işaret var. O da emniyet kemerinin çıkık olduğunu gösteriyor. Eğer emniyet kemerini taksaydık o gösterge oradan kaybolurdu. Arkadaşlar biraz ekran parlıyor herhalde. Şöyle gösterebildiğim kadar. Şu gördüğünüz gösterge arkadaşlar enerji full. Yakıt göstergesi. Şu sağdaki gösterge görüyorsunuz hararet göstergesi. Arkadaşlar ortadaki göstergeden bahsedeceğim. Ortadaki gösterge arkadaşlar akıllı bilgisayardır. Bakın şurada oklar var aşağı yukarı sola sağa gibi. Bunlara basaraktan göstergede araca dair ne varsa görebilirsiniz. Mesela orada ne yazıyor? Siz tam göremiyorsunuz herhalde. Aracın toplam mesafesi. Tekrar bastım. İşte aracın ayarlarına girmek için basın diyor. Tekrar bastım. İşte saklanan mesaj yok diyor. Demek ki herhangi bir bize ileti göndermemiş araç. İşte radyoyu görüyorsunuz. Tekrar bastım. Toplam kilometre, geçilen kilometre. Yani araca dair ne varsa buradan hepsini görebilirsiniz. Yukarıda da gördüğünüz gibi hava soğukluğu derece ve aracın saati var. Arkadaşlar en sağda gördüğünüz göstergede motor devir göstergesidir. 0'dan 7'ye kadar bir motorun gücü varmış. Bu genelde çarpı 1000'dir. Biz bunu 1000, 2000, 3000, 4000 diye söyleriz. Demek ki bu aracın devir gücü 7000 devirmiş. Sadece 7000 devir deseniz yeterlidir. Motor devir göstergesi. Peki bu ne işe yarar? Şu an gaza basıyorum. Evet. Gazın şiddet ayarını buradan görebilirsiniz. Genelde vites değiştirme 3 tip olur arkadaşlar. Ya kilometreye göre değil mi? 20'ye geldiği zaman veyahut da devire göre 2000'e geldiği zaman genelde ideal şey 2000 devirde vites değiştirilir veyahut da motorun sesi. Siz zaten genelde motorun sesini duyaraktan vites değiştiriyorsunuz. Arkadaşlar bu göstergede bakın şurada sinyal verdiğimiz yerde biliyorsunuz sol aşağı, sağ zaten yukarı. Bunun üstünde şuradan aradan göstereyim. Bir far işareti var. Yani aracın lambaları buradan açılır ya da kapanır. Bu arkadaşlar bir tık çevirince Aracın kısa farları, akşam yaktığımız kısa farlar açıldı. Şunu ileri doğru ittirdiğimizde bakın şu gösterge mavi oldu. Yani uzun farlar. Kapatıyorum, çekiyorum sıfırda. Tekrar bir tık çevirdik. Kısa farlar, ileri doğru ittirdik. Bakın mavi oldu. Sürekli şekilde uzun farlar. Biz uzun farları genelde, değil mi, karanlık yollarda eğer karşıdan gelen bir araç yoksa sürekli bunu yakarız. Eğer şehir içinde veyahut da karşı şeritten gelen bir araç varsa uzun farlar iyi değildir. Karşı şoförün dikkatini dağıtır. Arkadaşlar şu da sürekli çekip bıraktığınız zaman bu da selektördür. Uzun kısa yapar. Evet, gelelim sağdaki göstergeye. Arkadaşlar bakın şurada bir oval bir işareti var. Bunu ön cam olarak algılayabilirsiniz. Yani ön cam sileceğidir. Bu dört tıktır arkadaşlar. Şunu ileri doğru çevirdikçe sileceğin şiddet ayarını artırabilirsiniz. İşte yağmurun durumuna göre. Dört tıktır. Tekrar kapatıyorum. Sıfıra geldi, off, yani kapandı. Bunu kendinize çekip tuttuğunuz zaman arkadaşlar bakın kendime çektim tuttum. Şu an camı suluyorum. Şu an <clears throat> camdaki nem gidince otomatik olarak silecek duracaktır kendi kendine. Peki arka cam sileceği nerede? O da hemen şunun yanındaki öteki göstergede. Bunu ileri doğru çevirdiğiniz zaman arka silecek devreye girer. Evet arkadaşlar, gelelim ortadaki panele. Bunlar birkaç tane gösterge. Komisyon aslında bilmez, çok önemli değil ama ekstra bilgi olarak ben size söyleyeyim. Bakın şurada bir city işareti, city yazıyor. Bu arkadaşlar direksiyonla ilgili. Direksiyonun yumuşaklığını veya sertliğini buna basaraktan ayarlayabilirsiniz. Genelde otobanlarda yüksek hızla gideceğimiz için buna bastığımız zaman aracın sertliği devreye girer. Yani yüksek hızda sert direksiyon kullanmak her zaman daha idealdir. Eğer şehir içindeyse hızımız 40-50 ise o zaman devre dışı bırakırız. Yumuşak direksiyonla gideriz. Yani direksiyonun yumuşaklığını ve sertliğini buradan ayarlayabiliriz. Ortadaki biliyorsunuz arkadaşlar, buna bastığınız zaman dört kapıyı birden kilitler. Dört kapı kilitlidir. Arkadaşlar dörtlü. Bu da sinyal grubuna girer. Normalde biliyorsunuz yolun sağında ya da solunda durulmaz. Hele hele trafiğe açık bir alandasınız, hiç durulmaz. Ama tabii ki bu istisnai durumlar olabilir. Yolun sağında ya da solunda durmanızı icap edecek durumlar gelişebilir. Tabii ki o durumlar geliştiği zaman mutlaka dörtlü açmak zorundasınız. Neden dörtlüleri açmak zorundasınız? Çünkü dörtlüler ikazdır. Sol önde iki tane, arkada iki tane olmak üzere toplam dört tane, değil mi arkadaşlar? Turuncu ışık vardır. Bunlar yanar ve söner. Dikkat çeker. Yani arkadan hızla gelen bir araç olsa bile veyahut da önden hızla gelen bir araç olsa bile yolun sağında ya da solunda durduğunuz zaman sizin aracınızı görmeyebilir ama ışıklarınızı görebilir. Onun için mutlaka dörtlüler hayati önemlidir. Ki keza sınavda da bunları mutlaka yakmalısınız. Dediğimiz gibi kırmızı ikazdır. Arkadaşlar dörtlü önemlidir. Burada hangi durumlarda kullanıyoruz? Sınava göre konuşuyorum. Burada genelde işte Rampa kalkışında, paralel parkta, geri gelirken, L parkta mutlaka bunlar hep yolun kenarında oluyor. Onun için mutlaka arkadaşlar durmadan önce dörtlü yakmak durumundasınız. Arkadaşlar en sağdaki de çok önemli değil ama ekstra bilgi olarak söyleyelim. Şurada off yazıyor. Arkadaşlar bu genelde araç mesela kırmızı duruyor ya, ayağınız gazda değilse araç belli süre sonra motoru korumaya alır. Yani araç istop etmiş gibi bir duruma geçer. Eğer bunu istemiyorsanız buna basarsanız devre dışı bırakırsınız. Kırmızıda dursanız bile motor koruma olmadığı için araç normal çalışır vaziyette sizi bekleyebilir. Arkadaşlar aşağıki göstergeye geliyoruz. <clears throat> Bakın şurada bir kare işareti var ve buhar var üstünde. Burada kareye en yakın arka cam var. Yani kısacası bu arka cam rezistansıdır. Arka cam rezistansı özellikle kışın mesela camda buhar olabilir, buhu olabilir, buzlanma olabilir. Arkadaşlar buna bastığınız zaman arka camda gördüğünüz gibi çizgiler vardır. O çizgiler rezistanstır. Belli süre sonra o çizgiler ısınacağı için arka camda buhar, buhu ne varsa onları yok eder. Arka cam rezistansını kapatıyorum. Air condition yani klima bölümü. Şu an klimayı açtım. İşte mavi kırmızı sıcak ya da klimanın soğuk ayarı. Buradan klimanın 0'dan 4'e kadar klimanın hız ya da şiddet ayarı. Arkadaşlar en sağdaki göstergede görüyorsunuz ok işareti yüzü gösteriyor. Ayak yüz, sadece ayak, işte ayak ve ön cam. Bunlar da kısacası klimadan çıkan ne derler? Klimadan çıkan hava akımını istediğiniz yöne doğru yönlendirebilirsiniz. Bir de arkadaşlar şurada bakın bir araç işareti var <clears throat> ve içinde döngüye benzer bir şey var. Bu da arkadaşlar <clears throat> sirkülasyondur. Yani içerideki havayı dışarı doğru temizler veyahut da çevirir. Araç içi sirkülasyon. Arkadaşlar geliyoruz vitese. Bu araç 5 vitesli. 5 ileri 1 de geridir deseniz yeterlidir. Araçta 2 tane fren var. Bir aşağıdaki ayak freni, bir de buradaki el freni. Aracın arkadaşlar iç aydınlatma ışığı buradandır. İşte sağ, sol buradan yakıp söndürebilirsiniz. Aracın kornası arkadaşlar ortadadır. Evet. Aracın aksamı ile ilgili size verdiğimiz bilgiler bunlardır. Geriye kaldı bagajla kaput. Şimdi önce bir kaputu açalım sizlerle beraber. Evet, direksiyonun hemen altında gördüğünüz gibi şurada bir kol var. O kolu kendime doğru çekiyorum. Şu an ön kaput hazır. Ön kaputa geçiyoruz. <clears throat> Arkadaşlar bu aracın kaputun tam orta kısmında bir kilit daha var. Aşağı yukarı orta kısmında göremezseniz eğilin. Bakın. Bakın şurada sarı bir işaret var. Onu sola doğru yatırıyorum ve kaputu kaldırıyorum. Evet, kaputu kaldırdım. Şu çubuğu da Kaputtaki hazneye taktım. Evet, hemen başlıyorum. Aracın arkadaşlar aküsü. Kırmızı her zaman artıdır biliyorsunuz. Yandaki sigorta. Şu cam silecek suyu. Bakın cam işareti var, oval. Arkadaşlar bu hararet suyu veyahut da motor soğutma suyu. Bakın şurada hararet işareti var veyahut da derece işareti var. Buradan anlayabilirsiniz. Arkadaşlar burada 3 tane sarı kapak var. Üçü de yağla ilgilidir. Şu hidrolik fren yağıdır. Orta kısım motordur. Arkadaşlar burası motor yağ koyma yeri. Motorun yağını buradan koruz. Şu ise yağ kontrol çubuğudur. Şu gördüğünüz hava filtresi ve şu gördüğünüzde arkadaşlar radyatördür. Evet, şu an kaputu kapatıyoruz tekrardan. Arkadaşlar şu seviyeye getirin. Bir 20 santim yukarıya, sonra kendi kendine bırakın, kapanır. Araca binmeden önce mutlaka 4 lastiği ayak yöntemiyle şöyle birkaç kez vurarak kontrol edebilirsiniz. Dördünü birden. Şimdi geçelim kaputa. Evet arkadaşlar. Burada olması gerekenler klasik olarak hemen şunun içinde ilk yardım çantası var. İçeriğini söylemiyorum, sormazlar da. İlk yardım çantası, şu 1 kiloluk veyahut da 1 litrelik yangın söndürme tüpü. Arkadaşlar şunun adı kriko. Lastik değiştirirken aracı havaya kaldırır. Bakın şurada bir demir var. Ağzının içi biraz boş. Bunun adı arkadaşlar bijon anahtarıdır. Yani lastikleri değiştirirken o lastiklerdeki conta ya da o şeyleri bijon deriz. Onları sökmek için kullanılır. Bakın şurada gördünüz arkadaşlar. Bunun adı takozdur. Araç kaymasın diye bu lastiğin altına aracı sabitlemek için kullanılır. Arkadaşlar bunun adı işte reflektördür. Parlak şekilde zaten durur. Üçgen reflektör. Arkadaşlar bu şu işe yarar. Aracın kaza ya da arıza durumlarında, yani özel durumlarda, acil durumlarda yerleşim yerlerinde 30 metre, yerleşim yerleri dışında ise 150 metre ön arkaya konur. 2 adettir. Tekrar diyorum, adı reflektör. Aracın kaza ya da arıza durumlarında yerleşim yerlerinde 30 metre, yerleşim yerleri dışında ise 150 metre ön arkaya konur. Adı reflektör. Bir de arkadaşlar son olarak bakın şurada bir ip var. Halıyı kaldırıyorum. Halının altında gördüğünüz gibi bir lastik var. Bunun iki ismi var. İsterseniz stepne diyebilirsiniz. İsterseniz de yedek lastik diyebilirsiniz. Her ikisi geçerli. Tekrar ediyorum, stepne ya da yedek lastik. Tekrar kapatıyorum. Arkadaşlar sınav komisyonu bunların hepsini size sorabilir. Çünkü sorumlusunuz.
Bunları mutlaka klasik olarak cevaplamanız gerekiyor. Dediğim gibi bunlardan normalde 5 tane bilemezsiniz. Sınav komisyonu dilerse sizi araca bindirmeden sınavı sonlandırma hakkına sahiptir. Onun için arkadaşlar bu anlattıklarımızı mutlaka dikkatli dinleyin ve öğrenin. Sınavda zaten araca binmeden önce mutlaka size bunları herkese sordukları gibi klasik olarak size mutlaka bunları soracaklardır. Herkese başarılar diliyorum. Arkadaşlar kolay gelsin.